Osmanlı Devleti'nde kadınlar saltanatı neden son buldu? 21. yüzyılda kadın yönetimine her alanda pozitif ayrımcılık oluşturulmaya çalışılıyor. Ancak Osmanlı Devleti hem bulunduğu yüzyıl bakımından hem de içerisinde bulunduğu sistem nedeniyle buna uygun değildi. Öyle ki çocuk padişahlar nedeniyle annelerin ön plana çıkması peşi sıra bir takım entrikaları ve hızla sarsılan merkezi otoriteyi getirmeye başladı. Hatta böyle bir hal aldı ki 4. Murat 11 yaşı civarında annesi Kösem Sultan'ın devlete müdahalesini bariz görmeye başladı. Annesi Kösem Sultan'ın etkisindeki vezirler 4. Murat'ın gözünün önünde Hafız Ahmet Paşa'yı askerlere parçalattı. Bu durum genç padişahı korkuttu ve dehşete düşürmeye yetti. 4. Murat delikanlık çağlarına geldiğinde devlet yönetimini tamamen ele aldı. Şiddet, baskı yoluyla bazen de yasaklarla annesi zamanında zirveye ulaşan otoritesizliğe son verdi. Böyle onunla beraber kadınlar saltanatı tarihin tozlu raflarına kalktı.
Radyo Kuzey Ege.